Çok fazla ileri gittim. Şimdi Karatağ kültüründe biraz geriye geliyorum. Pamir Yaylası'ndan şeye kadar, Fergana Vadisi'ne kadar çıkalım. Oradan da sağa dönüp Altaylara kadar gidersek bu çizgi üzerinde 100 tane kala bulunmuştur. Kala kalınan yer anlamına geliyor. Frenkçesi istasyon, kalınan yerler, durulan yerler. Kala Arapçaya geçmiştir. Kal'a olarak biz de oradan kale olarak almışızdır. Ve biz deriz ki bakın kale kelimesinin kökeni Arapçadır deriz. Halbuki kalanın kökeni de doğrudan doğruya Türkçeden geliyor. Kala, kalınan yer. Kalınan yerler bakın sırayla Kuldura, Lahuti, Selungu falan filan, Teşiktaş, Abankutan, bütün bunlar gördüğünüz gibi şey isimlerdir.
Hı hı.
Ön Türkçe isimlerdir. Yani kalkıp bunu başka bir ülkeye, başkalarına alan için.
Maalesef.
Birkaç tanesi vardır. Bir tanesi Rusçadır. Çünkü bulan adam kendi ismini vermiştir. <laughs> Tosor falan bulan adam bu. Halbuki bunlar bakın Kurulak, Karabura, Kayrakum, Cankutan. Bakın Georgievski. Milattan evvel milyon yılda Georgievski var mı? Tosor var mı? Değil mi? Değil mi? Kuturbulak doğrudan doğruya Türkçe isim. Şumyu çok mühim. İleride konuşacağız. İlk kurulan devletlerden bir tanesi. Ve Avrupa araştırmacılar, bakın şu dosya arkeolojinin 85 numaralısı 1993 Eylül'ünde yayınlamış. Burada hayretler içinde kalıyorlar. Çünkü Şunyu milattan evvel 10.000'den 10.500'den milattan önce 700'e kadar aşiretler katiyen kopmadan bir arada yaşıyorlar. Bir aşiret birliği var. Kopmadan yaşıyor ve buradan Uşunguy devleti çıkıyor. Bu ön Türklerin, ön atalarımızın devlet kurma kabiliyetini gösteriyor. Bu çok mühim bir şeydir. Devlet kurma kabiliyetini gösteriyor çünkü şimdi şeyi geçebiliriz, kaya resimlerine geçebiliriz. İsterseniz geçelim. Bir kaya resmi var mı?
Hemen geçiyoruz. Varsa bir şans servet var burada.
Görebiliyor muyuz? Evet, kaya resmini sonra galiba geçeceğiz. Evet. Bakın kaya resimleri gördüğünüz gibi. Bunlar kaya. Bugün Pekin'den İzmir'e kadar bir hat çekerseniz, bir çizgi çekerseniz, onun güneyinde, kuzeyinde milyonlarca kaya resimleri vardır böyle. Ve sadece Moğolistan'da biz 1 milyon bulduk. Halbuki bir şey, Moğol araştırmacı 10 milyon resim bulunduğundan bahsediyor. Bir şeyi, yani tabloyu atladık. Sermet Somuncuoğlu isimli bir araştırmacımız var. Bu söylediğim çizgi üzerinde 150 bin kilometre yapmıştır, 4 sene çalışmıştır ve bütün kaya resimlerini ortaya çıkarmıştır. Çok isabet olmuştur çünkü bütün Avrupa, Amerika'daki araştırmacılar buralara hücum etmişlerdir. Oradaki şeylerin, kaya resimlerinin kendilerinden şey etmek üzere, kendilerini mal etmek üzere.
Mal etmek üzere.
Fakat biz onları Sermet Somuncuoğlu bunu şey etmiştir.
Ne işleri var burada o dönemde?
Evet ama biz sustuğumuz için değil mi efendim?
Var var. Evet.
Çünkü söylediğim gibi Anadolu tarihini 1071'de başlatırsak biz, değil mi?
Hayır.
1070,5'ta Anadolu'ya gelen burası bizim diyor.
Korkarım yakında diyecekler ki aslında biz oradaydık da siz bizi çıkardınız.
Falan diyebilirler tabii. Efendim kaya resimleri, evet bunu güzel göstermiştiniz. Kaya resimleri başlangıçta bir defa kaya resimleri başka ülkelerde de kaya resimleri vardır. Fakat o ülkelerdeki kaya resimleri natürist kaya resimleridir.
Hı hı.
Yani tabiatta gördüğünü olduğu gibi alır, fotoğraf çeker gibi.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki Orta Asya'daki kaya resimleri güzellik peşinde değildir, düşünceyi ifade eder. Onun için evet, şematik resimlerdir.
Bir şey anlatmaya çalışıyor. Hı hı.
Mesela bakın, kaya resimlerinden çok mühimdir. Bu Kazakistan'da bulunmuştu. Milattan evvel 80 bine ait. Gördüğünüz gibi bakın, güneş ve ay yeryüzüne inmişlerdir. Kün ve ilki yeryüzüne inmişlerdir. Yeryüzüne inmişlerdir. Bey'e halkını idare etme yetkisi verilecektir. Bakın halay çekmektedirler. Güneş ve bey ve eşi, bu onun ismi, bu ve eşi. Ondan sonra güneş ve eşi beraberdirler. Bu ve eşi ve güneş gökyüzünü göstermektedirler. Tanrı'yı göstermektedirler. Bu ise hanım, eşi eli belindedir. Hele akşam sen eve geç gel de görürsün sen. <laughs> Oklava yer misin, yemez misin? Buna imle şeyi adını veriyoruz biliyorsunuz. Halılarda üzerindeki şekillere im denir. İm aslında ben im olur aslında.
Hı hı.
Evet, gördüğünüz gibi burada artık kaya resimleri bir şeyler ifade etmeye başlamıştır.
Şurada çok açık görünüyor zaten.
Evet, burada çok güzel görünüyor.
Çok net görünüyor.
Çok net olarak görülüyor. Bütün bozulmuş olmasına rağmen. Bütün bunlar ayrı ayrı anlamları vardır. Şimdi başka bir seferde görürüz.
Aşağı görüyorum.
Evet, orada kalalım isterseniz. Evet. Netice, bakın, defa halay milattan evvel 8000. Bu şey inmiştir, Mezopotamya inmiştir, 5000'de karşımıza çıkar. Doğu Anadolu'da 13.000'de karşımıza çıkar biliyorsunuz. Dadaşlarımız da halay çekerler. Bütün Doğu Anadolu halay çeker. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, yani bir tek ırka ait değildir. Bu doğrudan doğruya Orta Asya kökenlidir. 8000 yıl tarihi, yani 10.000 sene evvel Türklerde halay vardır. Başka kimse buna sahip olamaz, boşuna uğraşmasınlar. Çünkü Yunanistan'da bize aittir falan filan der. Olamaz böyle bir şey. Evet, netice itibariyle bunlardan yavaş yavaş yazı çıkacaktır. Bakın göstereyim. Mesela bakın kaya resimlerinde böyle garip olan şekiller vardır. Bunların hepsinin ayrı ayrı anlamları vardır. Kaya resimleri ayrıca analiz etmek gerekir.
Hı hı.
Kaya resmi bir tane daha var acaba orada. Evet, bakın kaya resimden yavaş yavaş kaya resimlerinde durmadan anlatılan şekiller sembolik şekiller haline gelmiştir. Mesela bakın şurada haç şeklini görüyoruz. Bu at anlamını ifade ediyor.
Hı hı.
Bak arkasında at resmi var.
Hı
At resmi yapacağına kayaya yavaş yavaş onu şematize ediyor, haç şeklinde koyuyor. Yahut da burada bakın yavaş yavaş yazı şekilleri ortaya çıkmaktadır ki bunlara petroglifler diyoruz.
hı.
Yani yazı elemanları ihtiva eden yazı elemanları, yazı öğelerini içeren kaya resimlerine petroglifler diyoruz.
Hı.
Bakın dikkat ederseniz doğuyu gösteriyor hepsi. Güneşin doğduğu yeri.
Evet.
Demek ki bu resimlerin hakikaten bir fikri ifade ediyor. Bu bir tablo değildir.
Bir şey anlatıyor.
Bir şey anlatıyor. Zaten bunu yapanlara ögül ukuslar deniliyor. Ögül ukuslar ileri seviyede düşünce sahibi olan kişilerdir. Türklerde ögül ukuslar bulunması dolayısıyla yazı icat edilmiştir. Devletler bu münasebetle kurulmuştur. O münasebetle ön Türkler ileri seviyede düşünce sahibi olan kişilerdir. Yeryüzündeki bütün ilkler, ilk devletlerin kuruluşu, yazının bulunmuşu, ondan sonra ilk şehirlerin kurulmuşu, aklınıza gelen ne ilkler varsa hepsi Ögül Ukuslar tarafından, yani ön Türkler tarafından yapılmışlardır. Mu kıtasından bahsedersek, orada bir kere daha göreceğiz. Bakın yazının diyor doğuşu şu şekilde olmuştu. Yukarı çıkarsanız, bu dağ keçisi.
Hı hı.
Ökeçidir bunun ismi. Ökeçi.
Hı hı.
Bir de keçi olmuştur. Adam keçi resmi yapacağına yavaş yavaş sadece bunu yapmıştır.
Evet.
Anlatabildim mi? Sonra onu da kesmiştir. Bu. Sadece bunu yapmıştır. Bunlar hep ök okudur. Ök. Değil mi?
Evet.
Sonra bunu da zor bulmuştur. Kenarlarını kesmiştir. Bu da ök. Bu da ök. Bu da ök. Ök, gök, tanrı ve şey anlamına gelir. Yönetim anlamına gelir. Buna biz damga diyoruz. Batı bunu harf olarak okuyor. B diyor, buna da K diyor. Buna B, buna K deyince işin içinden çıkmıyor. Çünkü bu B değil, bu ök bu.
Evet.
B dediğimiz zaman hiçbir anlamı yok. Steril bir anlam değil mi? B, B, K ne demek, hiçbir şey demek değil. Halbuki bu ön Türklerde damga olarak ortaya çıkıyor. Ön Türk yazısı damgaya dayanan sistemdir. Şunun üç anlamı var. Mesela uç damgası vardı. Uç damgasında 13 anlamı vardır. Bir tek damganın çok anlamları vardır. O münasebetle ön Türkçe'nin okunması çok zordur. Gördüğünüz gibi keçi şeklinden iki tane damga çıkmıştır. Ök, bu da ök, bu da ök. Batılılar da bunu harf olarak okumuşlardır. O münasebette hiçbir ön Türkçe yazıyı okuyamamışlardır. Sonra eninde sonunda ölmüş bir yazı demişlerdir. Ön Türkçe yazısı böyle damgalardan meydana gelen bir yazıdır. Şimdi zannedersem damgaları göreceğiz.
Sayısı var mıydı orada efendim?
15 olması gerekiyor ama tamgalı diye bir şey.
14. Neden karışmış bunlar? Hayret halbuki. Evet. O zaman
Şöyle bakarsam belki daha rahat görürüm. 15 yok. Tamgalı diye bir şey var. Bu olabilir mi? Az önce baktım.
bunu geçti, evet.
16'yı aç.
16'ya gelen efendim mesele yok. 16 yaşa. Efendim, bütün tamamını göstereyim. Tamamını göstereyim. Efendim, damgalar yavaş yavaş sıralanmışlar ve buradan yazı çıkmıştır. Şu görmüş olduğunuz doğru ilk yazıdır bu. Milattan evvel 14.000'e aittir. Oral Dağları'nda Şölgentaş mağarasında bulunuyor. Şeyler tarafından, Ruslar tarafından, Rus aliminin ismi Şilyenski tarafından Şölgentaş mağarasında bulunmuştur. Şimdi efendim Rusların büyük bir derdi vardır. Rusların bulunduğu topraklara geliş tarihi milattan sonra 879, 9. yüzyılda yani. Biz zannederiz ki Ruslar orada ta tarihin başlangıcından beri bulundular. Halbuki benim gösterdiğim gibi bir oy devleti 9000'de ortada.
Evet.
Rusların oraya gelişi 18. yüzyıla aittir. Ve Ruslar oraya yerleşmek için zannedersem Deli Petro zamanında şey aranmıştır. Köken aranmıştır. Rusların kökeni burasıdır diyor. Onun için muazzam araştırmalar yapmışlardır. Allah razı olsun. Yapmış oldukları araştırmalarda bütün ön Türkçe yazıları farkında olmadan tespit etmişlerdir.
Evet, Allah razı olsun hakikaten.
Müzelerine koymuşlardır. Biz de ondan istifade ederek rahat rahat hazır olarak bütün bunları görüyoruz. Şimdi o gösterin şöyle taşı yazısını okuyacağız şimdi onu. Geniş olarak gösterin. Şimdi efendim şu A harfidir. A. Bu aş damgasıdır. Oş damgasıdır. A, oş diye bir şey yoktur. Aş vardır Türkçe'de.
Hı hı.
Aş yemek olduğu gibi aşma anlamına gelir. Tanrı'yı aşma. Şu el olarak okunuyor. Halk demektir. Bu da at. At, tenin vücuttan, ruhun vücuttan Tanrı'ya erişmek üzere atılması anlamına geliyor. Ya da Tanrı ruhu, Tanrı'ya erişme ruhu da olabilir. Ne oluyor? Tanrı'ya erişme ruhuna sahip olan halkın Tanrı'yı aşması. Milattan evvel.
Tasavvufla kavram olarak çok örtüşüyor.
Evet.
Yani bir inançla da örtüşüyor.
Tabi Tanrı'ya erişme ruhu halk, Tanrı'yı aşma. Heceden.
Milattan önce 14
14 bini 14 bin testiyle inanmamışlardır.
kavram.
Ruslar uğraşmışlardır. 14 bin, 14 bin Fransızlar gelmişlerdi. Onlar uğraşmışlar. 14 bin, 14 bin.
Başka çare yok. 14 bin. 14 bin senesinde, 14 bin yılında Türkler yazılarıyla tarihe geçmişlerdir. Bundan daha muazzam bir şey olamaz. Böyle muazzam bir kültürümüz var, biz susmaktayız. Hala sen Latin alfabesini Latinlerden aldık diyoruz. Demin gördüğünüz gibi Latin alfabesi Etrüsk alfabesi. Kendi alfabemiz aslında.
Evet.
Kendi yazımız açıkçası. Burada da gördüğünüz gibi ön Türkler, ön atalarımız. Şimdi bütün mesele şu. Bu yazı şeylerin, Orta Asya kişilerin yazısı değil mi?
Evet.
Orta Asya yazılan kişilerin yazısı niye, nasıl okunuyor? Türkçe okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Demek ki
Milattan önce 14.000'de okunuyor.
Türkçe okunduğunda evet.
Mantıklı bir cümle kurulmuş. Bir din ögesi içeriyor.
Evet.
İnanç da var.
Muazzam bir şey tabii.
Her şey tek bir resimde.
Bu Çince okunsaydı Çinlere ait olacaktı.
Evet.
Benim Japonca olsaydı ya da bilmem nece olsaydı. Türkler tarafından okunduğu için, ön Türkçe olarak okunduğu için bu demek ki Türkler milattan evvel 14 binde yazılarıyla tarihe ayak atmışlardır. Ve Türklerin dinsiz olduğunu iddia edenlere bundan daha güzel bir cevap yoktur.
Yok.
Doğrudan doğruya Tanrı'ya erişme ruhuyla başlıyor. Tanrı'yı aşmayla hayata girmiş oluyorlar. Değil mi? Muazzam bir şey. Evet, ondan sonra acaba nereye geliyoruz? Evet. Şimdi efendim bu ilk yazılardan bir tanesi. Milattan evvel 8000 şeyde bulunuyor. Sibirya'da Sülek köyü var.
Hı hı.
Sülek köyünde bir taş var. Taşın üzerine yazılmış yazılardan bir tanesi. Bu milattan evvel 8000 yılına ait. 8000 nereden buluyoruz? Bakın burada deve resimleri var.
Biraz büyütelim.
Büyütürsün. Deve resimleri şeffaftır.
Evet.
Görüyor musunuz? Büyük kaya resimleri üzerinde araştırma yapan bir İtalyan araştırmacısı vardır. Daniel Fiba. O şeffaf resimlerin en son tarihini 8000 olarak gösterir. Demek ki bu yazı en son 8000, milattan evvel 8000, yani günümüzden 10.000 sene evvel yazılmıştır. 22 damga vardır. Burada halkına iyi hizmet etmiş olan Buğ'un hatırasına bu yazı, bu nedir? Kitabe konmuştur, yazı konmuştur. Kitabenin ismi ne olacaktı? Yazıt.
Hı hı.
22 harften meydana gelir. O şeyi nedir? Halkın minnetlerini ifade etmektedir. Bakın şu çok mühimdir. E ve Ü. E, Ü, Ü ve yavaş yavaş deve kelimesi oradan çıkmıştır.
Hı.
Fakat bizim için mühim olan biz yalnız heceleri değil, çünkü at dediğimiz zaman bir hece bahis konusu.
Evet.
Burada E, Ü haykırı halinde. E, Ü. Demek ki biz dilimizi ta haykırı halinden teşekkülüne kadar gidebiliyoruz. Bundan daha muazzam bir bilgi olamaz ve biz bunlarla alay ediyoruz. Daha doğrusu biz alay etmiyoruz. Resmi tarih, Türk tarihini Batı merkezli tarih olarak öğrenmiş olan tarihçilerimiz, birçok defalar söylediğim için yeniden söylüyorum açıkçası, bununla alay ederler. Fakat ne bu yazıyı okumasını bilirler, çok güzel İngilizce, Almanca, Fransızca bilirler fakat hiçbiri mükemmel bir şekilde Orta Asya Türkçelerini bilemez. Bunu ortaya çıkaran kişinin adı Kazım Mirşan'dır. Uygur Türküdür kendisi.
Hı hı.
39 Türkçeden 7 tanesini